Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Bugün yeni bir video ile beraberiz. Bugünkü arkadaşlar videomuzun konusu birkaç gün önce bildiğiniz üzere Aydın Belediye Başkanı AK Parti'ye geçti. Diyeceksiniz ki hocam hayırdır? Hani gözün aydın ayağı falan diyebilirsiniz. Herkes beni şekil zannediyor ya. Şimdi buradaki mevzu şu, hani AK Parti'ye geçip veya başka bir yere geçip geçmesi önemli değil. Bu sosyal medyada troll ordusu var ya, her iki tarafında var, muhalefetin de var, iktidarın da var. Vay büyük başkan, işte süper kadın, süper hizmet yapıyordu, bunu CHP çalıştırmıyordu, şöyle yapmıyordu, böyle yapmıyordu, kral kadın, hanımefendi kadın, kıl kadın. Ya kardeşim düne kadar bunlar şöyleydi, böyleydi ya. Şimdi ne oldu yani? Birdenbire huri melaike mi oldu yani bu hanımefendi? Saniyede AK Parti'ye geçince sanki göklerden melaikeler indi. Sanki bu belediye başkanımız hanımefendi de bir melaikeymiş gibi. Eyvallah, belki de öyledir, bilmiyorum. Hemen karşı taraftan, yani ayrıldığı partide, vay işte bunun davaları vardı, rüşvet olayları vardı, cart curt da onun için, bunlardan yırtmak için AK Parti'ye geçti. Ha, hangisi doğrudur yanlıştır onu da ben bilmiyorum. Beni de çok da ilgilendirmiyor işin doğrusu. Yani Aydın Belediye Başkanı iyiymiş, kötüymüş. Bana 800 kilometre, tamam mı? Yani oraya geçmiş, buraya geçmiş. Benim hiç umurumda bile değil yani. Bugün biraz kibar konuşacağım. Veya kibar konuşmaya çalışacağım. Yani şimdi burada bu troll ordusu veya sosyal medyada hani bu tip paylaşım yapanlar, hatta bugün bir halayı, bir teyzeyi biri röportaj yapıyor. Ya diyor ekonomi nasıl diyor, tamam mı ona mikrofonu uzatan kişi. Ya diyor 10 numara diyor ya, her taraf fırıl fırıl, herkes dışarılarda geziyor, tozuyor. Biz diyor Kıbrıs'tan geldik diyor. Her taraf ondan sonra bir yere gittik, ondan sonra başka bir yere gittik diyor. Gezdik, geziyoruz, tozuyoruz, o biçim bir durumumuz var diyor, tamam mı? Vatandaş da diyorlar ki bak haklı olarak. Ya diyor Kıbrıs'ta mısınız diyor. Yo diyor, ben diyor Türkiye'liyim ama biz gezmeye gittik Kıbrıs'a. Birkaç ay orada kalıyoruz falan filan. Yani anladığım kadarıyla teyzenin durumu iyi. 10 numara bir durumu var. Durumu iyi olan, şekli şemal yerinde olan ekonomisi iyi demektir yani. Ha şimdi emekliyi soruyor ona. Ya diyor işte emekli de diyor silah sanayi geliştiriyoruz, bilmem ne yapıyoruz falan yapıyoruz. Şimdi bu şekilde konuşuyor. Şimdi burada bak dürüst olsa bu ablamız, yani silah sanayini geliştireceğim diye ben aç mı duracağım amına koyayım? Yani böyle bir mantık var mı yani?
Şimdi arkadaşlar bu yoldan yürüyerek birkaç kelime konuşacağım. Birkaç kelimeden de fazla konuşacağım gerçi. Şimdi bu Aydın Belediye Başkanı. İyi ise iyidir, kötüyse kötüdür. Yani Türkiye'deki mantık şudur ama vatandaşlar arasında ama siyasiler arasında. Benden sen yanlış da olsan on numara insansın. Benden değilsen gökten inen huri de olsan yine de bana göre beş para etmez. Mantığı Türkiye'de vardır. Yani bendensen sen kusursuz bir insansın. Eleştirilemez, eleştirilmemesi gereken bir insansın. Halbuki en çok sevdiğiniz insan bile eleştirilebilir. Bence eleştirilir yani. Bir insanın %50'si iyi olur, %50'si kötü olur. Veya %90'ı iyi olur da %10'u da eleştirilecek bir durumda olur. Hayati bir mevzu olur. Eleştirebilirsin yani. Bu çok da şey bir şey değil. Şimdi arkadaşlar, önce şunu basa basa söyleyeyim. Şimdi bir ülkede 15 bin liraya bir karı koca geçinmek zorundaysa emekli. Bu hükümetin, devletin, daha doğrusu devleti yöneten hükümetin suçudur. Ve bu hükümet hiçbir zaman, bak bunu nokta nokta söylüyorum. Sonra işte oraya laf demedim, buraya laf demedim. Bu hangi hükümet olursa olsun. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yöneten veya herhangi bir devleti yöneten. Bu Türkiye olur, yurt dışı olur ama konumuz Türkiye olduğu için Türkiye'yi söyleyeyim. Ne derler ona? Başarısızdır. Yani 15 bin lira bir insanın geçinme şansı yok. Sen silah sanayi, bilmem ne sanayini, evet silah sanayi de güzel gidiyor. Allah var Türkiye'de. Ama sen bunları geliştireceksin diye ben aç duramam abi ya. 15 bin lira bir insanın geçinme şansı sıfır. Bakın ben emekliyim. 2016 emekli oldum. Birçoğunuz biliyorsunuzdur. Benim emekli maaşım 37 bin lira. Bakın 37 bin lira emekli maaşı alıyorum. Biz evde iki kişiyiz. Bunu da yengenize veriyorum. 37 bin lirayla sadece bir kişi geçinemiyor bak. Yani ben tavuğumu, pirincimi de bir senedir ben kendim alıyorum. O paranın içinden sigara parası da almıyorum. Bir kişi tabii torunlara veriyor, bir şeyler oluyor. Harçlık veriyor falan filan. Ayrı konu. Yani biz 15 bin lira, bazen evde konuşuyoruz da 15 bin lira emekli maaşı alsak yani nasıl oluyor? Araba binme şansın sıfır. Bırak sen hastaneye gitme şansın da niye sıfır? Çünkü hastane bize bayağı bir uzak. Yani iki araba. Yani 10 gün üst üste gitsem maaşım komple şeye gider. Şimdi burada tutup da bir hükümet, devleti yönetenler başarılı diyorsam Ya bende bir geri zekalılık var ya denyoluk var yani. Bunun başka bir yolu yok. Ha şimdi bak, Türkiye'de herkes 15 bin lira diyor ya emekli maaşını. Ama herkes için böyle değil arkadaşlar. Şimdi bir de böyle bir durum var. Ha bunu da görmezlikten gelmemek lazım. Yani bir şeyi konuşuyorsak biraz da doğrusunu da konuşmak lazım. Ha şimdi bazı yavşaklar şöyle diyeceksiniz eminim. Ya başladın kıvırmaya. Ya benim arkadaşım var 65 bin lira emekli maaşı alıyor. İşçi emeklisi amına koyayım. Bu adam işçi emeklisi. 70 de alan var. Bakın 70'e kadar çıkıyor zannedersem. İşçi emeklisi. Lastik fabrikasında, belediyenin üst kademesinde veya bilmem ne fabrikasında çalışmış adam bunlar. Ha 40 bin lira da var, 50 de var ki ben aşağı yukarı 40 bin lira alıyorum. 30 bin de alan var. Yani Türkiye'de atıyorum mesela 15 bin lira alıp da karı koca emekli olan da var. Tek başına geçinen de var. Şimdi mesele bu şekilde. Bir de sosyal medyada hani bu tip içeriklere, trollere yorum yapanlar, insanlar. Ya şimdi mesela muhalefet kanadından yorum yapanları diyelim. Ya 15 bin liraya geçinilir mi kardeşim? Ekonomi şöyle, ekonomi böyle. Halbuki ben kendi yakın çevremde de biliyorum. Adam 5-10 milyonluk arabaya biniyor. O biçim bir evde oturuyor. Parası, pulu, şekli o biçim. Ya oğlum senin ekonomin nasıl? Ya ben kendimi düşünmüyorum. Bak bu da ayrı bir orospu çocukluğu ha. Ayrı bir yavşaklık yani. İşte ben milleti düşünüyor. Ulan hayatında birine çay mı söyledin? Yani milleti düşünüyormuş. Bak bak bak. Bak bu da bir dümencilik. Bu da bir yavşaklık. Türbünü oynama. Yani hayatta bir garibandan oturur bir yere muhabbet etmez. Ki ben yakın çevrem için diyorum. Sosyal medyada gördüklerimi değil. Sırf muhalefet olsun diye bu şekilde konuşuyor. Yoksa millet açmış, perişanmış, 15 liraya çalışıyormuş. O adamın iş yerine gitsen işçiyi 20 bin lira, 22 bin liraya çalıştırıyordur. Bakın bunu bir kulak kabartın. Yakın çevrenizde varsa bu tip insanlar bakın. En çok ekonomide biz kazanamıyoruz, edemiyoruz. Devlet battı, hükümet şöyle oldu, yan gitti diyenler işçisini 22 bin liraya çalıştırır. Parasını da belki de geç verir. Bak bir de böyle modeller var. Yani bizim Türk milleti konuştuğu gibi kesinlikle değildir. Kalbi farklıdır. Bak Türk milleti öyle bir millettir ki konuşurken kalbi farklı düşünür, beyni farklı düşünür, ağzı farklı konuşur. Yani kimse kimseyi aslında düşünmüyor. Sırf siyasi görüşünden dolayı hangi taraftaysa onu savunma refleksi var. 15 bin lira veya 20 bin lira veya asgari ücret alıp da Geçinmek zorunda olan insanlar, bana göre bu kimin suçudur? Hükümetin suçudur. Ben 90 yılında evlendim. Asgari ücretten çalıştım. 5, 6, 7 ay, bir sene neyse. Yemin ediyorum yarı aç yarı susuzduk. Çocuklara ben pirinç unu bulmakta zorlanıyordum. Günde 3 tane işte çalışıyordum. Bugüne baktığımız zaman aynı. Hiçbir şey değişmemiş amına koyayım. 37 senedir bak. 38 senedir en ufak bir şey değişmemiş. Bugün ben 38 sene geri gelsem, yeni evlensem, çıksam, şimdi daha beter amına koyayım. O zaman köy gibi yerdeydi, kira daha ucuzdu ya. Geçinme şansım sıfır dayı. Bak o zaman köy gibi yerde olduğumuz için elektrik su parası da doğru düz vermiyorduk. Tek vardı o zaman devletin kurumu. Şimdi zaten hiç geçinemez. Yani kıyas bile etmiyorum o zamanlar. O zaman yarı aç yarı susuz gidiyorduk ama şimdi kiralardan dolayı hepten berbat bir durumda. Ha buna kimsenin de böyle ya bir çare bulalım kardeşim. Ya yazıktır millete. 20 bin lira kira veriyor adam, 22, 23, 25, ya bırak 22, 30 bin liraya çalışıyor. Yazıktır bunlara da ya. Bir şey yapalım diyen, onu böyle ciddi olarak düşünen bir siyasi veya vatandaşlardan veya iş adamlarından bir kişi varsa ben de dünyanın en şerefsiz insanıyım. Kimse de düşünmüyor bu. Belki arkadan şöyle diyordur bak, ben biliyorum çünkü bunları yaşadığım için çok insanla görüştüm. Ne olacak diyor ya, ne iş yapıyor ki amına koyayım diyor, 20 bin lira yetmiyor mu ona diyor. Bak bunu diyen bir sürü. Ama kendi her sene bir yazlık alır, 10 milyarlık arabaya biner, o biçim yer içer, gider bir lokantaya 10 bin lira hesap verir. Ulan ben o biçim yaşıyorum, ulan millete de biraz verelim. Hayatta demez. Bak hayatta demez amına koyayım. Hep de ağlar, iflas ettik, para kazanamıyoruz, bilmem ne yapamıyoruz. Ama türbüne geldiği zaman vay battık ettik, ben milleti düşünüyorum, şu yapıyorum, bu yapıyorum. Şimdi arkadaşlar, yani belediye başkanından başladık, bir yerlere kadar geldik. Ya bir belediye başkanının iki taraf içinde diyorum, muhalefet veya iktidar. Ya sana gelse ne olur, oraya gitse ne olur? Yani Türkiye'nin 90 milyonunu niye ilgilendirsin? Veya bunun böyle öven troller var ya, ya bana ne geldiyse kardeşim, bana ne faydası var? Sonuçta yol, su, elektrik yapacaksa yapacak yine. Veya yapmayacak neyse. Yani Aydın'daki millet düşünsün. Yani daha iyi çalışırsa Aydın'ın bir vatandaşının lehine. Çalışmazsa da aleyhinde yani, nasıl olacaksa bilmiyorum. Yani beni çok da umursamıyor. Ama şimdi bu sosyal medyada bunlar dönüyor. Yani sosyal medyada bir de hükümet yanlısı, muhalefet yanlısı troller var bir sürü. Ha, bunlara tahminim para veriyorlar. Fonluyorlar ki bu işleri yapıyorlar. Veya içerikler tutuyor diye yapıyorlar. Onu da bilmiyorum. Çok hani birçoğuna veriyorlar da ha, bazıları belki içerik tutuyor diye veriyor. Onu da çok anlamış değilim.
Yani insan bazı şey, hangi parti, hangi siyasi görüşte olursanız olun, doğruları konuşmak önemli bir olaydı. Yani en azından gece yattığınız zaman vicdanı, ya ben doğruyu konuştum kardeşim. Veya ya Rabbim yani ben doğruyu konuştum da böyle oldu. Yani sonuçta yapacağım bir şey yok yani, ben hükümeti deviremem yani. Ne yapacağım? Millet oy verecek, kazanacak. Ha şunu da diyebilirsiniz. Ya o zaman oy vermeyecek. Ya herkesin kafası aynı değil oğlum. Herkesin düşünce şekli farklı. Yani herkes senin gibi düşünmek zorunda değil. Şimdi siz oraya oy verin. Hatta dayının bir tanesi bugün AK Partililere sövüyor. Tamam mı? İşte falan filan. Şimdi o dayı aslında belki de muhalefetin anasını ağlatıyor. Niye? AK Parti'ye oy veren bilmem ne bilmem ne dediği zaman AK Parti'ye oy veren değil, onun yanında bak şerefsize ya bu ne biçim konuşuyor diye belki de ona da oy veriyor. Belki de bu dümenden yapılıyor. Ama insanlar zargana gibi atlıyor her şeye, tamam mı? Ya bir şeye de yorum yapmayın kardeşim ya. Yani herkes senin kafanda olacak diye bir şey yok. Bu tip içerikleri bence hiç seyretmeyin. Ne moralinizi bozun ne de yorum yapın. Çünkü bu içerikleri yapan insanların var ya, bak yemin ediyorum birçoğunda akıl bile yok. Böyle aptalcasına ya bir şey paylaşayım amına koyayım da ne olursa o doğru mudur, yanlış mıdır? Burada bir hakka giriyor muyum? Yani birini iftira atıyor muyum veya yanlış mı konuşuyorum? Ki bunu düşünen yok. Bizim vatandaşlarımızın da hele biraz siyasi düşünenlerin de. Yani ben bir şey konuşuyorum da atıyorum Özgür Özel için veya reis için veya bir başkası için. Bu doğru mudur yanlış mıdır? Ulan adama iftira mı atıyoruz veya kolpadan mı konuşuyoruz? Bunu düşünen yok. Ama sorsan herkes 10 numara insandır. Bu da benim lafımdır. Bir yavşak ben miyim gibi. Yani bazı şeylere biri bilmeden, bu paylaşan arkadaşlar için söylüyorum, bedava paylaşmayın. Yani öyle bir şey paylaşın ki Türkiye'nin %80'i veya %90'ı ulan adam tamam bize ters geliyor belki ama adam doğru söylüyor kardeşim desin yani. Yani bugün 15-20 bin lira, 25 bin lira ama asgari ücret ama emekli maaşı alan bir insanın. Yani işte fena değil abi bu işler. Yani bu parayı da geçinir diyen bir insan bana göre ya gerizekalıdır ya da aklı yoktur yani. Yani ikisi de aynı şey de ya da inadına konuşuyordur ya. Bunun daha başka bir matematiği yok. Şimdi okullar açılıyor. Şimdi iki tane hani Sayın Cumhurbaşkanımız diyor ya 3 tane çocuk yapın. 3 tane çocuğun olduğunu düşün. 8 yaşında, 12 yaşında, 14 yaşında. Ya bu çocukların okul parasına 30 bin lira aylık yetmez. Yani bir çocuğun aylık lise standartına bir hesap yaptım.
Ortalama yıllık 10 bin lira, 30 bin lira. Ya adamın zaten aldığı 25-30 bin lira. Hani asgari ücret demiyorum zaten, 30 bin lira. Yani buna geçinme şansı yok. Bu ev kirası, hadi evi de olduğunu kabul edelim. Bırak, herkese bir ev bile verilse yine de sıkıntı. Yani sen şimdi bir hükümet evet çok başarılı kardeşim diyorsa bana göre yanlış konuşuyor. Veya yani bunu vatandaş konuşuyorsa yanlış konuşuyor. Bunu reisi cumhura da sorsak, dese ki Cumhurbaşkanım ya bunlar harbiden vallahi işleri zor demesi adam değilim. Yani öyle diyeceğini tahmin ediyorum. Ama bizim vatandaşımız veya bu troller sosyal medyada şöyle olur işte çalışsa kardeşim. Ya kardeşim adam bir yerde çalışacak. Nerede çalışacak? İt mi bu adam? Esir mi? Köle mi? 10 saat bir yerde çalışacaksın, gidecek gece bir yerde. Ben çalıştım öyle bir iki sene ya. İnşaatta çalışırdım. Akşam kömür boşaltırdım. Çimento taşırdım. Anca öyle birkaç sene kendime geldim. Sıkıntı yaşadım. Ha bunu evdekiler de bilmez. Bak yengeniz de bilmez. Benim anam sikilirken evde oturuyordu güzel. Biz getiriyorduk. Ha yine de kıymetimiz çok bilindi mi? Ya kıymetim de bilinmesin, sıkıntı değil. Ya biz de delikanlıydık o zaman. Ama o zaman herkes öyle olduğu için biraz daha. Şimdi sosyal medya var. İnsanlar her yere gidiyor, geziyor. Ya o zaman tatile matile gitme yok. Öyle bir düşüncemiz de yok. Yani en ucuzundan bir sigara bulabilirsek, çekiyorsak kendimizi şanslı sayardık. Yani öyle bir durumdaydık. Yani uzun lafın kısası, şimdi vatandaş ve siyasiler yukarıda, onlar zaten durumları iyi. Alttaki vatandaşın en azından birbirine destek olup veya işte durum o biçim iyi olup da dümenden yoruma giren, ya işte ben vatandaşı düşünüyorum diyen insanlar lütfen bunu yapmayın. Bak bir gün Allah belanızı verir, tamam mı? Hani kalbiniz ne diyorsa ağzınızda beyninizde onu söylesin. Bir gün Allah belanızı verir, şeyinizi görürsünüz. Anladınız ne demek istediğimi. Dürüstçe konuşmak lazım. Bana göre Türkiye'de muhalefette oy verenlerde, oy verenlerden birçoğu dümenden konuşuyor. Herkes işine geldiği gibi konuşuyor. Ama garibanın, zor şartlarda yaşayan insanları günün sonunda sonuçta kimsenin de düşündüğü yok. Kimsenin de normalde sikinde değil. Benim durumum iyi olsun, gerisini de siktir et gitsin ayağa. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Bir de şunu söyleyeyim son olarak. Bak ben 38 bin lira maaş alıyorum. Bunu açık açık da söylüyorum.
Yani benim başka hiçbir gelirim olmasın. Ya sosyal medyadan 3-5 sigara parası kazanıyor. Çok bir şey de kazanmıyorum işin doğrusu. Yemin ediyorum araba bile binemem. Binme şansım yok. Yani evde oturursun 3-5 ya 38 adama iyi kötü yeter. Evim var, balkım var ama çok çok zor şartlarda yaşarım. Bunu da belirtmiş olayım. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Abone olmayanlar abone olsun. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kap.